Evet, Aslan Tarot'tan herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Bugün aklımdaki kişiyle ilgili size en gerçek duyguları neler? Ona bakacağım. Gerçekten kalpten hissettiklerini bir görmek istiyorum. Evet, Aslan Dolunay'ı etkisi yaklaştı biliyorsunuz. Yarın Aslan Dolunay'ı. Zaten bir hafta öncesinden girdik. Ve 15 günlük bir süreç hareketli geçebilir. Birçok şey kendinizce ortaya çıkabilir, görebilirsiniz bu dönemlerde. Eylemlikler hissedebilirsiniz. Bakalım neler getiriyor bize bu süreç. Evet, ben zamansız zamana niyet alıyorum. Sizler de niyetlerinizi alırsanız başlayabiliriz. Dünkü açılım gerçekten çok iyiydi. Kadersel süreçlerinizde ne var diye sorguladık. Çok net, sağlam bir geçişle bize bir cevap verdi. Umarım ki bunu izlemişsinizdir. Dünkü açılımı birçok kişiye bunun faydası olacaktır yolunuzu açmak konusunda. Evet, sorguluyorum. Kolektifin aklındaki kişi, kolektifle ilgili en gerçek duygularını bize anlatır mısın? En gerçek duyguların. Arkadaşlar, şimdi en gerçek duyguları hem tutkuyla hem de duyguyla bize kendisini açıklamaya çalıştı. Bu o kadar güzel bir bağlılık var arada, evet. Fakat bu bağlılığı gösterecek davranış, tavır yok burada. Bir stratejik süreç yaşadığını söylüyor. Çünkü burada uğraştığı başka işler olduğunu bize vurgulamaya çalıştı. Şimdi evli olabilir dedim ya, kıskanç bir süreçten kıskançlık yaşayan birilerinin yoğun etkisi onu bu stratejiye zorluyor olabilir. Evet arkadaşlar, kesinlikle. Onun dışında dedim ya, maddi ya da iş anlamında onun uğraştığı bazı durumlar noktasında stratejik bazı tavırlar sergiliyor olabilir. Ama bunların hepsi kadersel olarak önümüze çıkıyor. Burada maddi anlamda demeyelim, değersizlik hissettiğiniz için sizler bu kılıcı çekmişsiniz. Evet, size değersizlik hissiyatını yansıtmış. Bu kadar bağ olmasına rağmen arada bu değersizlik hissiyatını size yansıtmış. Aslında aşk bağlantısını net bir şekilde görüyorsunuz.
Gerçek duygularında bir aşk var, bir bağlılık, ruhsal bir bağlılık var. Ama ne yazık ki bunu gösterecek korku, cesaret yok. Aranızda ruhsal bir bağ olduğunu, bu bağla yüzleştiğini ve ne yapmaya çalıştığını kendi kendine şu anda anlatmaya çalışıyor. Şu an dedim ya, evlilik noktasında eğer ilerlediyseniz ve kıskançlık yüzünden geçmişte gerçekten çok sorunlar yaşattıysa şu andaki stratejisi de bu yüzden uyanışa geçmek, yaşattığı sorunlarla yüzleşmek, neden ben bu sorunları yaşattım gibi sorgulamak ve şu an korktuğu için de bu stratejiye devam ediyor. Yani kendisi gerçek kıskanç ve öfkeli bir kişiymiş eskiden. Şu anda da o yüzden bunu göstermek istemiyor. Tabii iş işten geçmiş mi biraz? Tabii buradaki sizin artık duruşunuz çok daha net. Sınırları çizmiş bir şekilde görünüyorsunuz. Onlar da burada eğer ki yaşadıkları süreçte gerçekten bunlar varsa amenna. Yok, evliyse mahkemelik süreçlerinden kaynaklı strateji yapıyor. Hala mahkemelik süreci olanlar var. Mahkemelik süreci yoksa dahi bu noktada artık kadersel anlamda bir değişime gitmek zorunda. Bu kararı bir an önce verip oradan çıkmak zorunda. Bakın. Hala kendince bu durumdan çıkamayanlar var. Karar verip de bu korku, bu cesareti gösterip yanındaki insandan ayrılamayanlar olduğunu söylüyor. Buradaki gerçek duygu yoğun bir şekilde kıskançlık etkisi, yoğun bir şekilde bağlılık duygusu. Arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Bir tane daha yapmak istiyorum burada. Dengeye getiremediği bir durum var burada arkadaşlar. Hala dünyanın karanlık yüzünde şu anda devam ediyor. Sınavına devam ediyor. Ve eyleme geçmek üzere olan birinden bahsediyorum. Evet. Burada hala eyleme geçmeye çalışan, burada adım atıp size duygularını, tutkularını göstermeye çalışacak olan biri var. Pişman mı? Pişmanlık duygusu da var arkadaşlar yoğun bir şekilde yaptığından. Neler yaptı kim bilir. Bakalım. Buradan çıktık şimdi. Duygularını net olarak görelim arkadaşın. Bağlılığı hissettik. Kıskançlığı hissettik. Gerçek duyguları.
Yol. Burada bir fırsat kovalamaya çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bir fırsatın yakalasa kendi hayatında şu anda bu süreci halledecek. Bir fırsat yakalamaya çalışıyor. Korkuları var. Evle ilgili sorunları var. Ona kıskanç yaklaşan birileri var. Zorlayan, hayatı zorlayan, darlayan birileri var. Onun hayatında. Bu herkes olabilir. Dedim ya, hayatındaki bir arkadaşı dahi bu kıskançlığı yaratabilir. Şu an dedim bir fırsat arıyor, bir yol açılmasını bekliyor. Ummadığı bir yerden bir fırsat. Ve burada bir de şunu söylüyor. Çok kıskançlık yapan bir dişil enerjisiniz belki. Bundan dolayı gitmek zorunda kalmış olabilir arkasını dönüp. Sizler. Ve evle ilgili bazı sorunları var. Evli olanlar için ya da annesi, kız kardeşiyle sorunları çok. Burada yaşadığı süreçler onu sıkıntıya uğratıyor mu? Uğratıyor. Korkuyor, askıya alınmış bir süreç ve burada korkusu çok yoğun. İkilem çok. Şu aralar neden bu kadar sıkıntı verdi ben de anlayamıyorum. Kadersel süreçte bir tamamen dengesizlik oluşmaya başlamış. Anladığım kadarıyla. Şimdi kadersel süreciniz bu 2015 yılında birçok kişi için dün dedim ya, çok net bir şekilde beraberliğe giden bir süreç. Ama şu an bu döngülerde ne kadar zorlu enerjilerde olduğunu söylüyor bize. Duygular burada sıkışmış. Ben hemen şuradan bunu üstüne kart atmak istiyorum. Bu yol, evet. Geçmişte bu fırsatı kaçırdığı için israf etmiş gerçekten. Şimdi de arada birileriyle bir durum yaşıyor şu anda. Bunun dağılmasını bekliyor. Bu sürecin dağılmasını bekliyor. Bu sıkıntıların geçmesini bekliyor. İkilemi çok fazla eviyle ilgili, annesiyle, kardeşiyle, evliyse eviyle. Bir kız çocuğu meselesi yine çıktı arkadaşlar. Burada masumiyet kalmamış. Çok yoğun ikilemler, acılar olduğunu söylüyor. Bana gerçek duygular söyle derken duygular çok sıkıntı aktardı bana burada. <clears throat> Kolektif ve gerçek duygularını söylemeni istiyorum ben. Çok yanıldım diyor. Bunların ötesinde başka şeyler vardı diyor.
Ve ben yeniden doğdum. Yeniden artık doğmak istiyorum seninle. Çünkü şu an içime içime ağlıyorum. Çok zor durumdayım. Evet, ben çok yanılmışım geçmişte yaptıklarımdan dolayı. Şimdi artık buradan çıkmak istiyorum. Ne olursa olsun bir anda yön vermek istiyorum kendime. Öldürmek ve bu konuyu da zaferle taçlandırmak istiyorum. Evet, seninle yeniden doğdum. Ben artık o kadar öfkeliyim, o kadar sinirliyim, kıskanç da biri. Bir anda koşturup gelmek istediği bir süreçten geçiyor. Bu kadar. Şu anda aranızda engeller var. Bu her türlü engel olabilir. WhatsApp engel olur, başka engeller olur. Bu engeller onda zafer duygusunda bir ikilem yaratıyor. Ama ne olursa olsun bunu da size doğru aktarmak istediğini söylüyor. Yani bu duygularını artık bu kadar yanıldım. Bunu da göstermek istiyorum. Bakın ne kadar üzüntülü, ne kadar içine ağlayan biri var karşımda. <laughs> Gerçek duyguların kolektife. Hep strateji, hep strateji. Bu duygu değildir. Yani bu yanlış bir tavır. Şu anda yanlış bir tavır içerisinde. Çünkü hala özgüven ve cesaret noktasında çok yetersiz arkadaş. Buradaki durumda çok fazla gurur var. Çok ego var. Evet. Burada size doğru gelmek istiyor mu? İstiyor. Bunu göstermiyor tabii. Bunu göstermiyor. Maskeliyor. Bir düzen değişikliğine gitmiş belki. Hayatında yani güçlü bir isteği var size karşı. Evet. Çok fazla manevi güç, kontrolü ele almak istiyor. Artık korkularını yenmek istiyor. Burada tamamen sizi istediğini söyleyebilirim. Burada duygular daha yoğun çıktı. Bakın aynı enerjide görünüyorsunuz. Ve size adım atmak, sizinle aile olmak ama siz şu an gurur yapıyorsunuz. Normal. Çünkü siz bunu hak ediyorsunuz. Haklısınız. Burada güçlü bir duruş sergileyecek mi? Evet. Size doğru gelecek mi? Evet. Ama gelin görün ki bunu gösteriyor mu? Hayır. Gerçek duyguları bunlar aslında. Bana attığı şeylere bakın. Güce ulaşmadım daha. O yüzden kendimi saklıyorum. Senin de gurur yaptığını biliyorum. Doğru yapıyorsunuz. Çünkü yapmanız da gerekiyor.
Gerçek duyguların kolektife. Bunu yavaş yavaş yapmak istiyormuş. Küçük küçük adımlarla bu aradaki bağı tekrar oluşturmak istiyormuş. Kestirip atacağı başka şeyler var burada. Yönünü size doğru belirleyip onun kararsızlıklardan çıkması gereken bir süreç. Bakın, yavaş yavaş bir bağ kurmak. Bu bağ beklediği bir süreçten geçiyor. <laughs> Ya işiyle ya eviyle sıkıntısı, birilerinden ayrılma sürecinde ya da iş kurma sürecinde, kariyer anlamında batakta ve öfkeli biraz arkadaş. Olayların akışında bir değişiklik istiyor mu? Tabii ki istiyor. Bir an önce olsun istiyor. Hem de size doğru gelmek, sizden sizi kıskandığını, size karşı fevri bir şekilde hızlıca adım atmaya çalıştığını görebiliyorum burada. Ama bana diyor ki burada öncelikle hayatımdan bazı şeyler çıkarıp tekrardan buna başlamak istiyorum. Şunun üzerine bir tane atmak istiyorum. Evet. Aşk ve yerleşmek. Görüyorsunuz değil mi? Maskenin altındaki gerçekler bunlar. Ortada bir aşk var. Ortada artık yönünü belirlemiş bir aklınızdaki kişi var. Yönü de sağlam bir temele oturmak artık. Sizinle sağlam bir temele oturmak. Bu aşkı yaşamak. Ve bunu da maskenin altında gizli. Güneş doğsun artık. Bu gizli olan şeyler ortaya çıksın. Görülsün istediği bir süreçten geçiyor. Zamanı gelmiş de bazı şeyleri görebilirsiniz yeniden siz de. Bu maskenin altında gerçekler ortaya çıkabilir. Kararsızlık yaşadığı yerde bazıları başka bir aşkla temel atmış da olabilir. Temel atacak da olabilir. Bakın yönünü başka bir yerde belirlemiş olabilir. Bu maskenin altındaki gerçek bazılarında görülmemiş olabilir. Evet. Araba ve keşif ve Meryem Ana. Arkadaşlar kavuşma dileği çok fazla var size. Hızlıca gelmek artık bunu anladım ben diyor. Yani kendimi fark ettim, ne yaptığımı anladım. Senin sevgin, şefkatin bana o kadar iyi geliyordu ki. Çok sevdin beni, bunu biliyorum. Sana kavuşmak istiyorum ama şu an yıkım içerisindeyim. Bir yön buldum. O yönde bir karar verdim ve hayatımdaki yıkımlardan çıkmak istiyorum. <clears throat> Kavuşmak için hiçbir şey yapmadım biliyorum. Hep kendime egoist davrandım. Kendime yöneldim. Seninle ilgili bir adım atamadım. Ama diyor ki burada eşiyle, annesiyle, kardeşiyle bir yıkım içerisinde.
<clears throat> Eğer sizseniz onun eşi, ayrı küsseniz burada da bir yıkım veriyor zaten, onu da söyleyeyim. İster ayrı küs olun, ister nasıl diyeyim annesi olsun, ister kendisi evli olsun fark etmez. Bir yıkımda geçmişler ve şu anda bir karardalar. Bu kararla birlikte somut bir adım atacaklar. Nereye? Hızlı bir şekilde, hem de uzaktalarsa da uzaktan gelecekler. Pişmanlar. Şu ana kadar yapmadıkları için pişmanlar. Hiçbir şey yapmamışlar. Kendilerine dönmüşler, egoist davranmışlar. Pişman mı? Pişman olduğunu söylüyor bize. Ben hemen buradan bir tane işaret almak istiyorum. Bu arkadaş bugün Salı, Aslan Dolunayı. Bu hafta bu adımı atabilmek adına nasıl bir işaret gönderir size? Nasıl bir işaret gönderir? İletişim dedi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tutkuyla yapılan bir iletişim. Güven duygusu yok. Çünkü egoları geride kalacak. Egosunu yanlış kullandığını anlayan birisinden bahsediyorum. İletişim kuracakmış ve bunu da tutkuyla yapacakmış. Ve buradaki durum aslında en büyük şey güven meselesi. Bu güveni size hissettirecek mi? İşte burada güven meselesi karmik bir durum. Hayatındaki üçüncü kişilerin olmasından dolayı bir güvensizlik yarattı. Kendi kıskançlığından dolayı kendi güvensizliği var. Kafasında negatif süreçlerden dolayı bir güvensizlik var. Ve bunlar yaratan aslında hep kendisi. Şimdi de bunu iletişimle size anlatmak zorunda ya. İşte bu adımı atarak bu iletişim noktasında bu güveni görmek, duymak istiyor ve size de göstermek istiyor aslında. Bu dengeye getirmek istiyor. Hem kendi güvensizliği hem de sizin ona olan güvensizliğinizi yok etmek isteyeceği, bir dengeye getirmek isteyeceği bir süreçten geçiyor. Bu iletişimi vereceğini söyledi. Sizinle kuracağını söyledi. Devam edelim. Bir 5 gün sonra belki bu iletişim kurulacaktır. Bugün ayın 11'i. Evet. Söylüyor. Diyor ki bize Rumi, bu hafta bir adım atar mı diye sorduğumuzda adalet dedi. İlahi adalet. İlahi adalet şu anda yapayalnız içerlik duygusunun artık ortadan kaldırılması için harcanan çabalar. Aslında kendinizi küçümsemeyin sürecinde olduğunu söyleyebilirim. Burada çabalar yetersiz kalmış olabilir ilahi adalet için. Devam edelim. Geçmişte yetersizmiş ve şu anda gerçekten bir tuzak var her adımda. Siz kendinizi burada koruyun. Kendinizi değerli kılın dedi.
Ve son bir adım, evet, oradan bir iletişim geleceğini söyledi. Egonuz ortalarda kalksın. Egolar parçalanacakmış bu süreçte. Ve size öyle bir iletişim adımı gelecek ki korkular, morkular ortadan kalkacak. Çünkü neden derseniz siz kendinize olan güveninizi sağlıyorsunuz. Varlıkları olan sizsiniz ve mutlu kalacak olan kişi sizsiniz. Bu gelen iletişimle birlikte mutluluğunuz sizi pekiştirecek. Öyle söyleyeyim ben size. Kader çarkımız geldi ve bu süreç değişime uğramak durumunda artık. Alın kabul edin. Güzeldi aslında. Bu duyguları gerçekten içten bir şekilde söyleyemediler. Duyguları var mı hissettirdiler ama bunları yaşayabilecek cesareti gösteremediler. Hatta o kadar ki sıkışmış enerjideler, ya ailesiyle ya gerçekten evli olduğu kişiyle ya da yeni bir ilişki noktasına ilerlediyse bunlarla yaşadığı sıkıntılar yüzünden bunu bile doğru düz anlatamadılar. Ama enerji olarak sizi sevdiklerini ben burada hissettim. Siz de eminim ki hissetmişsinizdir. Ama önce kendinizin mutlu kalacağı bir süreci odaklanın. Çünkü varlıkları olan aslında sizsiniz. Orası berbat. Alın kabul edin. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.